Evet arkadaşlar, gelin hep birlikte yanmış tencereyi nasıl kolay ve zahmetsiz bir şekilde temizleyeceğini, temizleneceğini görelim. Kazıdığım halde çıkmadı, çıkmıyor yani. Yani gördüğünüz gibi. Gelin sonucu hep birlikte görelim birazdan. İlk öncelikle tenceremizi biraz ısıtacağız. Ürünümüzü sürmek için. Tenceremizi biraz ısıttık ürünümüzü sürmek için. Şu an elimizde fırın jelimiz var. Amway fırın jeli. İlk önce çalkalıyoruz. Ve içerisinde ısırgan otlu çok iddialı ürünümüzdür. Bir kaseye boşaltıp süreceğiz. İnce fırçayla süreceğiz ve her tarafını sürdükten sonra evet, hemen kenardan görüyorsunuz sökülmeye başladı yağlar bile. Her tarafını sürdükten sonra birazdan gelin devam, işleminin devamını görelim. Biraz su ekledik. Beyazlatıcımız ile birlikte kaynamaya bıraktık. Ve sonuç muhteşem gördüğünüz gibi.
Çok güzel. Sarma yaktıydım tenceremde. Üzülüyordum. Arkadaşım bu ürünü şey yaptı. Ben de al, hemen bana şey yaptı. Hemen hiç kaçırmayın, alın. Ben almayı çoktan düşünüyorum. Çünkü çok güzel. Yeni gibi oldu. Üzülüyordum. Dün akşam ağlayasım geldi.
Çok uğraşmadan sadece sürüp beklet durula.
Evet. Çok güzelmiş. O kadar kolaylık ki. Beğendim.